Evet abi, FIFA kariyerde en son nerede kalmıştık? En son F A Cup'ta City ile oynamıştık ve City'yi elemiştik. Sonra bir simüle ile artık ikinci lig takımı ne onu eledik. F A Cup'ta bayağı bir yükseldik yani. Son on altı mı son sekiz mi bir yerlere kaldık. Ligde on birinci sıradayız. Transfer sezonu geçti. Bakalım bu bölüm F A Cup'ı almaya çalışacağız. Amacımız o. Hatta full F A Cup maçlarından gidebilirim. City'yi hem F A Cup'ta hem ligde yendik bu arada yani. Andres için yapılan teklif geri çekilmiş. Ona bakmadım bile. Andres almayı çok istiyorlar ya. Belki satabilirim. Açılan sağ kanat pozisyonunu çok iyi doldurabilirim mi? Açılmadı ki. Bunun için çok çalışman gerek. Perez var abi sağ kanatta. Premier Lig'de Watford karşısında kazanırız diye düşünüyorum. iki sıfır. Bak beni şaşırtmaya başladı takım ya. Normalde hiç kazanamaz. City'yi yenince iki kez bizimkiler de bir gaza geldi. Yetenek avcısının raporu dedi. Ha, bir oyuncu aratmıştım. yetmiş üçmüş gücü. Gelmez bize. Kamuyu satma fikri var aklımda ya. Kamu ile Fischer'ı çok sağlam paraya satıp yerlerini iki oyuncuyla doldurup açılan parayla başkalarını da alabilirim yani. Wolves'ı da bir geçelim şuradan. Kaybettik. Olur ama olur. Yani düşmeyelim, çıkmayalım, ortada duralım abi. İngiltere'nin Anadolu takımı olalım istiyorum ben. Andres için bir teklif daha bak, görüyor musun? on altı milyon yedi yüz, on altı nokta yedi veriyorlar da reddediyorum. Ya Kamu'yu Fischer'ı satsam onlardan üç dört güç aşağıda oyuncu alırım. Bir kanat alırım. Bir bek alırım. Bir sene sonra onları aynı seviyeye tekrar getiririm. Daha ucuza kapatmış olurum ama. Şimdi oyuncu satmadan da oyuncu alınmıyor yani. West Ham maçı var. West Ham maçında hadi bakayım çocuklar. üç iki. iki gol attık. Artık böyle bakıyoruz. Pozitif. İşte Arsenal'le F A Cup maçı geldi. Dominguez, ne diyorsun Dominguez? Senden daha fazlasını bekliyorum. Hadi bakayım Josh. Genç yetenek avcısı. Abi buraya artık yetenek avcısı yollamayacağım ya. Parasıyla kendim genç oyuncuları bulurum. yetmişlik falan alır, onları geliştiririm daha iyi yani. Böyle hem çok zaman istiyor hem de adam gibi birini bulamıyorlar. Ben de Porto muyum abi? Çocukları alıp alıp geliştirecek, satacak mıyım ben? Amacımız bizim Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. Gabriç daha sık oynamam gerekiyor diyor. Haklısın Gabriç. Kadrodaki yerin sağlam. Bu Gabriç Arce'nin yerine geldi. Yani birazcık denkler, o yüzden çok bir şey diyemiyorum ama. Şimdi F A Cup maçı geldi abi. Bu maçı alırsak eğer, bu maçı alırsak çok iyi olacak ya. Ben mavi formayla çıkayım. Bunlar da aynı, benle aynı forma yaptım adamlar yani. Hatta son neredeyiz biz şu anda, ona bir bakayım ben ya. Evet, son on altıdayız. Güzel. Bayağı daha bir yol var ama olsun. Az kadromuzla çıkıyoruz. Herkesin enerjisi enerjisi her şeyi yerinde. Hadi bakayım. Arsenal'in evinde oynuyoruz. Bunlar beni ligde var ya duman etmişlerdi ya. Traore. Hemen kendisi gitmeye çalışıyor. Bizi küçük gördü herhalde. Şimdi Fischer. Fischer içeriye baktı. Açtı ortasını. Arce'den, kamudan önce kaleci de sen niye kontrol ediyorsun da o topu ya? Şimdi Fischer aldı. Arce'yi çok güzel gördü. Arce. Arce. Arce çok yavaş kaldı bir anda ya. Topu çek dedik adama var ya. Saplandı kaldı oraya ya. Carvalho hemen geri dön. Demir, Demir Bay varmış ya. Melih değilmiş.
Demirbay, Demirbay çalımını çok güzel attı. Kaleci Becker. Silas, Silas bizi bitiren çocuk buydu ya. Bu Silas tehlikeli abi. Top bizde bizde. Çok iyi. Fisher. Fisher Kamu'yu gördü. Kamu. Kamu. Baktı kaleye Kamu. Kaleci. Kapatın orada önünü. Aman diyeyim tehlikeli yere Silas. Kaleci Becker. City maçında olduğu gibi F A Cup'ı getirmeyi en çok isteyen oyuncu ya Becker. Kapat önünü. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Çok tehlikeli bir oyuncu Silas. Üst direk. Ya o nasıl geçme abi böyle ya adam. Yürüyerek geçti ya. Arce güzel attın Arce Dominguez'e. Dominguez. İyi görürsün orada Kamu'yu. Yahu Dominguez o nasıl pas ya? O nasıl pas gözünü seveyim ya. Arda Güler aldı şimdi. Arda koşuyu gördü orada Perez'in koşusunu. Perez çok çelimsiz vurdu Perez. Andres. Şimdi verdi Perez'e. Perez önünde boş bir alan var. Perez golünü attı Perez. Mükemmel bir gol. Perez bir anda boş kaldı. Direkten golü buldu. Şurada bir anda boşta kaldı. Çok temiz noktaya çok sert bir vuruşla F A Cup'ta Oldham Athletic'i öne geçiriyor. Ama bir hata geldi. Kaleci Becker. Bir türlü çoğu topu çeviremedim orada ya. Oldham Athletic'te kalıyor. Şimdi hızlı çıkma şansı. Tek toplarla geliyor Oldham Athletic. Perez'e çok güzel bir pas. Perez. Perez girdi içeriye şimdi. Perez. Ya ayağından açtı orada. Bastım ben ona ya. İlk yarı bitiyor. Ulan o kadar güzel gelmiştik ki. İçeride Kamu'yu gözetiyordum var ya. Kamu kaçsın da ona bir topu atayım diye. Kaleci Becker'dan Dominguez'e. Şimdi Arce. Aradan güzel oynadı Fisher'a. Kamu aldı. Kamu çok güzel pas Arda Güler'e. Arda Güler. Arda attı golünü. iki sıfır oluyor. Rahatlıyor Oldham Athletic. Kamu'nun güzel pasında. Hemen bir oyuncu değişikliği. Şu yeni aldığımız çocuk neredesin? Gabric. Gabric gel bakalım Arce'nin yerine. Gabric biraz daha ileride oynamak istiyor ama Arda Güler de yerine Keylor'umuza bıraksın. Kutesa gel seni de oynatacağım demiştim. Perez'in yerini alayım. Ya Arsenal karşısında F A Cup maçı. Oyuncu deniyoruz ya. Ben ne diyeyim yani. Yeniden Demirbay. Evanilson. Geriye çıkarttı. Tehlikeli olabilirler. Of. Top süzülerek gitti ya Becker. Tutardın onu be. Keylor alırsın o topu Keylor. Vermeyin abi, verme. Açıyı verme Becker. Kutesa. Şey Keylor. Keylor. Keylor içeriye girdi. Abi orada Fisher ne yaptın ya? Bir çekil lan önümden. Kim Min-jae dokunamadı. Boşta kalan top. Kim Min-jae şimdi kapatmaya çalışıyor.
Geriye çıkarılan top Silas. Savunma. Evanilson. Offside. Offside. doksan artı da yiyorduk az daha ya. Ama hakem maçı bitiriyor. Oldham Athletic çeyrek finalde. Son yirmi dakikası zorladı bizi. Şimdi bir Everton maçı var. Everton'la berabere kaldık. Güzel. Güzel. Ortalarda seyrediyoruz şu anda. F A Cup maçı geldi hemen. Barnsley ile. Allah Allah. Bu takımı ben geçerim ama ya. F A Cup turu bir hızlandı yalnız. Abi simüle etsem ben bunları geçerim ya. Bunlar falan ikincilik takımı değil mi? Riske atmayıp oynasam mı acaba ya? Bakayım bir. Kimler tur atlamış şimdi? Son sekize bak. Manu var. Chelsea Everton'la oynuyor. Ben Barnsley ile oynuyorum. Brighton Wolves'la oynuyor. Vallahi bu takımı ben simülede geçerim kesin. Şimdi sekize oynayacağım. dörde oynayacağım ve ikiye oynayacağım değil mi? Aynen. Tamam oynayalım ya. Oynayalım bu maçı. Hiç bana karşı koyabileceklerini düşünmüyorum ama. Hadi bakalım. Arda. Arda Güler geçti rakibine. Arda verdi şimdi pasını Fisher'a. Fisher. Fisher bastı topa. Kamu'yu gördü. Kamu Arda'yı gördü. Arda şimdi Kamu'ya. Fisher aldı. Fisher nasıl ayağından açtın o? Nasıl bir kontrol ya? seksen beş lan gücün. Carvalho'dan Fisher'a. Şimdi Fisher. Fisher. R J'yi gördü. R J aradan geçmeye çalıştı. Faul. Topun başında Kamu var. Kamu. Kaleci. Perez. Arda vardı önünde. Perez kendi gidiyor. Perez aradan verdi şimdi Fisher'a. Fisher attı mı? Atamadı, direkten döndü. Hemen kaparsın o topu R J. Tehlikeli olabilir bir atak. Hemen dikkat. Becker. Becker. Sürpriz bir gol geliyordu bir anda. Niemann. Niemann kapat o adamı. Kapatın. Becker. Ters arkaya açılan top. Dikkat. Savunmadan dönen top. Golü buldular. Yazıklar olsun kadro. Yazıklar olsun. İlk yarı bitti. O kadar takımı geçip şunlara elenmeyin. Sakın bak. Verdi Dominguez'e. R C. R C aldı şimdi. R C içeriye baktı. R C ortasını açtı arka direğe. Kaleci. Orta açmak hata öldürüyor ya. Top Oldham Atletik'te kalıyor yine. Abi ne yapıyorsun Andres? Ne yapıyorsun lan? Pasa basıyorum herife, bir haller oldu ha. Şuna bak, herif giriyor içeriye. Şu Andres gerizekalısı yüzünden gol yiyeceğiz ya. Şimdi Arda. Fisher. Fisher çok güzel aldı. Fisher attı golünü. Sonunda geldi gol. Şu R C'yi çıkarayım bir de ya. Gel bakalım Gabric. Lan topu çevirip durmayın. Verin artık şu topu. Ver şu topu.
Önü, önü boşaldı adamın. Önü boşaldı. Kaleci Becker. Ulan adam değiştiremedim bir anda ya. Arda Perez'e. Perez. Kamu'yu gördü. Kamu. Çok güzel paslaştılar. Kamu aldı şimdi. Kamu. Kaleci. Şimdi verdi Fisher'a. Fisher'a çok sert müdahale. Arkadan çok sert müdahale. Hakem vermedi. Enteresan. Şimdi Kamu. Atarsın lan bunu. Hadi lan Kamu. Kamu geçirdi. Kaleci. Sakin Andres. Sakin ya. Son hata adamlara verdik ya. Bitti. Enteresan. Aa, uzatmalara mı gidiyor maç? Erteleniyor zannettim bir anda. O zaman Arda'nın yerine Keylor girsin. Sağ kanat beki olan bir çocuk vardı ya. Onu almamış mıyım yedeklere ya? Couto da Dominguez'in yerine mi girse acaba? Couto da Dominguez'in yerine girsin de birazcık hızlansın takım ya bari. Yoksa penaltılara falan mı kalıyoruz ya? Umarım penaltılar değildir. İyi bari iyi. Kamu'ya verdi mi Fisher. Fisher'dan Carvalho'ya. Carvalho vurdu. Dışarıya attı topu. Keylor. Keylor. Hocam. Hocam yeter daha maçın başından beri. Bu kaçıncı faul ya? İkinci sarıdan kırmızı kartı yedi Williams. Şimdi Kamu. Kamu. Kamu attı. İki kişiyi geçti. Hocam. Nasıl kart vermiyorsun ya? Haydi takım haydi ya. Haydi bir gol ya. Şu takıma elenmeyelim ya. Verdim pasını. Şimdi Fisher. Fisher, Keylor'un koşusu vardı. Keylor topla buluştu. Keylor vurdu. Attı golünü Keylor. Attı golünü. Yıkıldı Barnsley takımı. Yıkılın zaten lan. Ne bekliyordunuz? Fisher verdi Kamu'ya. Kamu'dan Carvalho'ya. Carvalho'dan Fisher'a. Fisher kaleci. Kaleci boşta kalan top Keylor'da. Şimdi Gabriç aldı. Gabriç yine kaleci. Çıkarttılar topu. Şut. Gol geldi. Fisher. <laughs> Enteresan bir gol. Barnsley takımı üç bir geriye düştü. on kişi kaldıktan sonra işleri artık zaten çok zordu da gol bir enteresandı ya. Burada Carvalho vurmuş. Sonra çevirdi. Son anda vurmuş Fisher ve golü getirmiş. Barnsley zor da olsa geçtik ya. Harbi zor da olsa geçtik. Yarı finale kaldık yani. F A Cup'ta hiç bu kadar ilerlememiştik. Manu elenmiş, Chelsea geçmiş. Oldham geçti. Diğerini kim geçti? Brighton geçmiş lan. F A Cup'a bak sen. Crystal Palace maçı var. Crystal Palace. Bakalım biz kupadan yeni geldik tabii. Yenilebiliriz. Bir bir berabere kaldık. Kupada kimle eşleştim ona bakmadım ya. Ona bakayım bir. Kupada Chelsea ile eşleşmişim. Vay vay vay. Ligde onuncu sıradayım. onuncu sıra iyidir. Napoli kulübünden teknik direktörlük teklifi. Napoli'ye bak. Teklifi reddediyorum ama ya. Oldum artık Napoli ile kapışır yani. Şimdi Aston Villa maçı. Chelsea de yani bana zor takım gelmiş ya. Berabere kaldık Aston Villa'yla.
Şuralara hemen geçip Chelsea maçına ulaşmak istiyorum. Liverpool maçı var. Liverpool karşısında iki bir kazandık. Enteresan. Liverpool kaçıncısın lan? Şampiyonluktan falan etmeyelim sen. Liverpool bizi yense elli dokuz olacaktı. Yenemedi ama. City birinci, Chelsea ikinci. Chelsea çift kupalı sezon yapmak istiyor ya. Biliyorum tabii Şampiyonlar Ligi'nde falan ne yapıyor da. Çin Halk Cumhuriyeti'nden teklif gelmiş. Reddediyorum. Dünya Kupası geliyor bu sezon değil mi ya? Premier Lig'de Chelsea ile oynuyoruz. Simüle etsem bakalım Chelsea ile ne oluyor? üç iki yeniyorlarmış beni. Şimdi Norwich maçı var, sonra kupa maçım var abi. O yüzden takım yönetimi diyeceğim. Oyuncuları biraz değiştireceğim. Mesela Newman'in yerine bek oyuncu var ya, Drame, onu alacağım. Adam'ı alacağım Carvalho'nun yerine. Arda Güler'in yerine Taylor'u alayım. Dominguez, Couto değişsin. Gabric, Arce'nin yerine gel. Kamu'nun yerine Anselmi. Perez'in yerine Kutesa. Tamam mı? Bayağı bir oyuncu değiştirdim. Bu şekilde çıkacağız bu maça. Diğer maça yorgun falan çıkmasınlar yani. dört ikide kazanmışız yani. Arada bir değişim istiyor herhalde takım. Şimdi F A Cup maçı. Bak adamların güçleri bayağı düştü. Bizde bir Fisher biraz azalmış. Stoperler biraz azalmış ya. Ama olsun. Stoperlerden birini değiştirebilirdim ya. Tamam. Tarafsız sahadayız. Chelsea'yi geçersek finaldeyiz. Haydi bakalım. Premier Lig'de ilk sezonu Oldham Athletic'in. Bir kupayla merhaba demek istiyor. Verdi Carvalho'ya. Top Carvalho'nun önünde kaldı. Kamu. Kamu iyi döndün. Yavaş kaldın Kamu ya. Dönüp vuracaksın ya orada. Bir de sabah maçı vermişler ya bana. Gıcık oluyorum şu güneşe. Abi dikkat. Newman kapat orayı Newman. Kapat. Of, ıskaladı adam var ya, ıskaladı ya. Osimhen. Osimhen tehlikeli geldiler. Havertz. Osimhen. Tak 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 paslaştılar şimdi. Dikkat. Kaleci Becker. Geri verdi Ziyech'e. Ziyech. Hazar'a yolladı, geçti. Şut dışarıya. Şimdi Dominguez. Abi birazcık yardıma gelin, yardıma. Yardıma gelin. Pas atacak adam bulamıyoruz. Şimdi Perez. Arda'ya. Arda Kamu'yu gördü. Kamu. Kamu Fischer'ı gördü. Çok güzel. Fischer. Fischer. Nereye çıkarttın Fischer? Şut dışarıya. Perez. Carvalho'dan Arda Güler'e. Arda'dan pas Kamu'ya. Kamu Fischer'a çıkarttı. Kaleci. Çalışılmış taktikler geliyor. Şimdi Newman vurdu kafayı, attı golünü Newman. Attı golünü, inanılmaz. bir otuz boyu var. Kafayla buldu golü. Durmadan kızarım orada bekliyor diye. Meğerse bugün içinmiş. Oldham Athletic <laughs> beni de şaşırtan bir golle öne geçiyor. Serinin ilk kafa golü sanırım. Andres koştu. Becker. Aradan Fischer oynayamadı ama top Kamu'nun önünde kaldı. Şimdi Fischer Carvalho'yu gördü. Arda Güler. Arda attı golünü. iki oldu. Oldham Athletic iki sıfır öne geçiyor. Chelsea karşısında. Tekrar Kamu.
Kamu Carvalho'yu çıkarttı. Carvalho verdi pasını. Fisher üç sıfır oldu. üç sıfır. Chelsea şokta. Arka arkaya geldi goller. İlk yarı üç sıfır bitiyor. üç sıfır. İkinci yarıya aynı kadro devam tabii ki. Top yine kaptı Oldham Atletik. Orada bir faul var. Hakem devam dedi. Şimdi paslaşmalarla geldiler. Perez girdi içeriye. Perez kaleci Kepa. Niemann bir kez daha kafayla atar mı? Şimdi Niemann vuramadı. <laughs> Tabii ki. Perez şimdi Kamu'ya çıkarttı. Carvalho attı golünü Carvalho. Ama hakem offside diyor. Uzun oynadılar Pulisic'e. Pulisic. İçeriye güzel gol. Osimhen'e. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Güzel geldiler yine. İçeride boş bir boşluk var. Osimhen üç iki oldu. Boşluğu çok iyi değerlendirip üç iki yaptılar. Bir anda arka arkaya gelen gollerle maç dönüyor mu yoksa? Hala avantaj oldu Atletik'te. Son yarım saat. Şimdi Carvalho aradan güzel verdi topu. Şimdi Kamu. Kamu kaleciye çok kötü bir şut ya. Çok kötü, üzerine vurdum Kamu'ya. Dikkat edin. Çok güzel geldiler yine. İçeriye çevirmesin o. Arkaya çevirdi. Şut. Kaleci Becker. Oyuncu değişikliği ya. Benim stoperler yorgun. Harcı. Gel bakalım Gabric. Arda'nın yerine Keylor girsin, tamam. Önceden Masengo'yu alırdım Carvalho'nun yerine. Artık o da yok yani. Dikkat edin. Tamam mı? Dikkat edin. Top sende Niemann. Niemann boşta kaldı. Ya böyle bir gol olmaz abi ya. Böyle bir gol olmaz ya. Bilardo topu gibi çarptı çarptı adamın önüne düştü ya. Gabric, Kamu bir git lan içeriye ya. Gabric içeriye girdi. Gabric çıkaramadı Gabric. Şimdi Perez ortaya açtı. Kafa vuruşu geldi. Boşta kalan top. Hakeme bakıyorum. Offside. Kamu doksan artı birde offside dedi hakem. Hakem maçı bitirdi. Enteresan ya. Bugün var ya. Uzatmaya gidiyor maç. Kostas ise Kyle Havertz. Havertz'in pası. O adam nasıl geçti abi oradan? Dominguez. Koş lan. Kim Min-jae içeriği tut sen. İçeriği tut. Kafa vuruşu dışarıya. Abi oyuncu değişikliği şart oldu. Dominguez'in çıkması lazım. Couto gel. Bitti zaten değişiklik hakkım. Haydi lan çocuklar. Son atak bizde abi. Son atak batırmazsak son atak bizde. Çok güzel abi Couto'ya. Couto attın oraya. Fisher. Fisher attı golünü Fisher. Attı golünü Fisher. dört üç oldu yeniden. Fisher harbi oyuncu ya. Uzatmanın ilk devresi bitiyor dört üç. Şimdi kap o topu, kaptın o topu, çok iyisin. Keylor'a verdin. Şimdi Kamu. Kamu. Fisher'ı bekledi. Fisher güzel koştu. Çekti Fisher. Şutunu çekti. Kötü vurdu Fisher. Niemann. Ah Niemann'i geçtiler. Çok tehlikeli. İçeriye dışarı. Keylor'u gördü. Keylor yeniden Fisher'ı gördü. Fisher girdi içeriye. Attı golünü. beş üç oldu. Yine Fisher.
Çocuk takımı taşıyor, taşıyor. Hakem maçı bitiriyor. Oldham Athletic beş, Chelsea üç. F A Cup'ta finale kalmadık mı abi? Niye böyle bir coşkulu bir ses gelmedi stat'tan? Brentford'la Brighton'un maçı var. Fisher Chelsea karşısında hat-trick yaptı diyor. Hat-trick. Hadi bakayım şu maçı geçer miyiz? Kupadan geldik tabii, biraz yorgunuz. Kupadan gelince berabere kalıyoruz. Şimdi Newcastle maçı. Güzel. iki bir kazandık. Eşleşmemiz belli oldu mu? Olmuş abi. Bu maçtan sonra Brentford'la maçımız var. F A Cup final maçı. O yüzden bu maça yine yedek kadro çıkabiliriz. Takım yönetiminden Fisher'ı bu sefer yedeğe alacağım. R C gel bakalım buraya, Gabric. Kutesa gel. Anselmi gel. Adam gel. Andres'in yerine de Garcia gelsin. Bekler değişsin. Drame. Couto. Tamam. Yapabileceklerimi yaptım. Haydi bakalım. iki bir kaybettik. Önemli değil. Andres için teklif gelmiş. yirmi milyon. Andres. F A Cup'ta finali görünce biz tabi kaç çektik herhalde. Ya şu Newman'in yedeği olan var ya. Onu alayım ya. Dramehi. Kutesa'nın yerine. Kadro iyi. Bu sefer birazcık Arda Güler'in enerjisi düşmüş ama onun harici iyi. Rakip de iyiymiş. Haydi bakalım. Final maçı. Evet. İngiltere Atatürk Olimpiyat Stadı'nda mı oynuyoruz abi? Devasa bir stat. Newman. Şimdi güzel paslaşmalarla geldiler. Kamu kaleci. Şut açısını verme. Verme şut açısını. Dominguez. Şut dışarıya. Abi bizimkiler bir türlü şu topu çıkartamadılar ayaklarından ya. Golü yiyeceğiz şimdi var ya. Yedik golü işte. Ulan bir türlü pasıyorum, bas, pasa basıyorum, bir türlü gitmiyor top ya. Salak saçma yavaş yavaş kalıyorlar var ya. Final maçında golü yedirttiler bize ya. Arkadaşlarını bekledi. Çalımını attı. Pasını güzel yere çıkarttı. Kamu dışarıya. Saçma salak topu yakalayamadı bu sefer de. Topu bulacağım diye döndü kendi etrafında. Şut. Becker. Hiç beklemediğimiz bir anda şut çıkardı. Şimdi tehlikeli Becker. Adamlara bak nasıl bastırıyorlar ya. Orta geldi. Yine harcadı top. Boşta kaldı. Kamu pasını verdi. Abi şu top bir geç artık be daha. Bir geç daha. Heriflerin baskısını bir türlü kıramadık. Şimdi Kamu. Şimdi Arce'ye attı. Arce bastı topa. Arce geçti. İçeriye baktı. Ya Arce bomboşsun abi. Bomboşsun ya. Şu şekilde girerek bir tane gol atamadım ya. Orta alan niye bu kadar boş? Carvalho. Adam gidiyor adam. Önünü boşalttık adamın. Adamın önünü boşalttık, gol attı ya. Allah Allah. Adam değiştirmeye çalışıyorum çünkü bizim gerizekalı defanslar bir şey yapmıyor abi. Ben geçmezsem eğer. Değiştirdiğim anda da bug'a girdi bir anda herif. Ters tarafa hareketlendi. Kamu'yu gördü. Kamu'dan Fisher'a. Fisher. Fisher at onu Fisher. Helal Fisher. Bir sen varsın takımda ya. Bas Perez. Açtırma ortayı Perez. Andres sende o top. Becker. Kamu'ya verdin. Kamu'dan Fisher'a. Fisher. Verdin Arda'ya. Arda'dan Perez'e. Perez attı golünü iki iki. Çok iyi.
Oldham Athletic. İlk yarı iki iki bitiyor. iki sıfır geriye düştük yine ya. Fisher. Fisher şimdi Kamu'ya yeniden atacak. Çünkü Kamu ters tarafa koşman lazım. Kamu niye önüme önüme geliyorsun ya? Ayağımdan mı alacaksın topu? Gerizekalı adam ya. Niemann sende o Niemann. Niemann mi? Boz daha adam sende ya. Arda'yı gördü şimdi Fisher. Önünü açtı. Arda Güler çok iyi vurdu ama kaleci. Arce. Arce çok uzaklardan şansını denedi. Şimdi boşta kalır mı o top? Kamu koş Kamu. Top yine bizde, yine bizde. Çok iyi. Boşta Fisher bir anda. Önü boş Fisher'ın, attı golünü Fisher. Yine Fisher. üç iki oldu. Takımı sırtladı bu sezon, sırtladı. Niemann Arda Güler'i gördü. Arda Kamu'ya. Carvalho Fisher'a verdi. Fisher içeriye girdi. Fisher attı golünü. dört iki oluyor. Fisher yine kaptı topu. R J'ye verdi bu sefer. Ah be, hızlı top, hızlı. Carvalho'yu gördü. Şimdi Arda. Arda girdi. Arda nasıl bir vuruş o ya. <laughs> Nasıl bir vuruş o ya. Fisher aldı. Pasını bıraktı Kamu'ya. Kamu. Kamu Fisher'a çıkarttı. Yeniden Kamu. Boşluğu yakaladılar sonunda. beşinci golü attılar. Şimdi iyi geldi Bradford. İyi geldiler. Becker. Ulan ne üzülüyorsun lan? Atsan ne olacak sanki? Fisher. Fisher içeriye giriyor. Fisher attı pasını. Şut gelir mi? Gelmedi. Çok güzel pas Carvalho'ya. Carvalho çalımını attı. Şutunu çekti kaleci. Kamu aldı. Kamu Arda Güler'e verdi. Arda Fisher'a. Şimdi Kamu. Kamu içeriye girdi. Kamu. Ah. Rezil bir vuruş geldi Kamu'dan. Arda aradan geçiremedi topu ve maç bitiyor. Oldham Athletic iki sıfır geriye düştüğü maçı beş iki kazanıyor. Taraftar çok mutlu. F A Cup'ı kazanıyor Oldham Athletic. Gerçekten lig atlama haricinde ilk kupası F A Cup oluyor. Brentford'da sürpriz bir şekilde çok iyi finale kadar geldi ama Oldham Athletic kimleri kimleri eleyip geldi buralara. Oyuncular çok mutlu. Oldham Athletic, Oldham Athletic, oley oley oley. Evet, madalyalarını almaya geliyorlar. Kupa kimin ellerinde havalanacak bakalım. Kaptan Kim Min-jae geldi. Evet, kupa kaptanın ellerinde. Kamuya baktı. Kaldırdı kupayı.
Oldu mu Atletik? Evet. O zaman ligi de bitirelim ya. Zaten iki maç mı kalmış? Ödül parası neymiş turnuvanın? iki nokta bir milyon mu lan? Şimdi Leicester maçı var. Sonra da bir Manu maçı var. Leicester'ı iki sıfır yendik. Takım gazlı, gazlı tabii takım şu anda. F A Cup'ı alıp gelmişler. Manu maçındaysa iki iki berabere kalıyoruz. Turnuva ödül parası dediği Premier Lig mi? yüz elli iki milyon mu? Ne diyorsun ya? Hepsi gelmiyor ama abi. yüz elli yazmıyor orada yani. iki yüz yetmiş iki milyon kar diyor şu anda. Bak bütçeyi full transfere versem otuz bir milyon yapıyor ya. Nerede abi o bana verilen yüz elli milyon? Daha belki hesabıma yatırılmamıştır. Neyse bir diğer liglere bakalım. Bundesliga'da Bayern Münih birinci olmuş. Fransa'da Paris Saint-Germain farkla birinci olmuş. Hollanda'da P S V birinci olmuş. Portekiz'de Porto iki puan farkla. Süper Lig'e bakıyoruz. Süper Lig'de Galatasaray birinci olmuş. Fenerbahçe hemen arkasında üç puan fark var. Sonra Başakşehir, Beşiktaş, Trabzon. Kimler küme düşüyormuş normalde? Karagümrük, Kasımpaşa, Alanya. La Liga'ya bakalım. Real Madrid birinci. iki puan farkla Barcelona'dan. Ligler heyecanlı geçiyor ya. Serie A'da ise Juventus fark atmış. Bizim ligde kim birinci oldu? Orayla hiç ilgilenmedik. Chelsea birinci olmuş. Bir puan farkla. City var arkasında, sonra Liverpool, Tottenham, Wolves diye gidiyor. Kimler küme düşmüş? Norwich, West Ham, Crystal Palace. Üzücü. O zaman en son olarak bir de istatistiklerimize bakalım. Oyuncularımız ne yapmış? Vallahi Becker iki gelişmiş bu arada. Dominguez iki gol bir asist. Üzdün Dominguez. bir gelişmişsin bir de. Andres de bir gelişmiş. iki gol bir asist abi. Bek oyuncusuyla aynı katkısı var. Kim Min-jae'nin dört asisti var. Gelişmemiş de. Newman iki gelişmiş. bir golü var sadece. Onu da F A Cup'ta kafayla attı işte. Carvalho iki gol dokuz asist iki gelişmiş. Oyuncular gelişmiyor artık ya. Arce dört gelişmiş. üç gol dört asist. Verimsizsin Arce. Arda Güler de dört gelişmiş. beş gol on dört asist. Fischer. Adamın Fischer ya. üç gelişmiş ve yirmi üç gol on bir asist yapmış. Perez de on beş gol on iki asiste bir gelişmiş. Kamu ise yirmi bir gol on asist yapmış ve dört gelişmiş. Kamu seksen sekiz olmuş. Keylor dört gol iki asistte bir gelişmiş. Keylor hala gelişiyor lan, helal olsun. Anselm de iki gelişip dört gol atmış. En yüksek değer kimde? En yüksek değer Kamu'da abi. yüz yirmi milyon değeri var. Fischer'ın da seksen altı milyon değeri var. Arda kırk üç milyon. Anselmo otuz sekiz milyon. Perez otuz altı. Kim Min-jae otuz. Becker yirmi altı. Gabric yirmi beş buçuk. Newman yirmi dört. Carvalho yirmi üç. Arce yirmi diye gidiyor. Bu sezon kötü gelişmediler ya. Bu sezon gelişseler iyiydi. Çok maç kazanamadık ki ondan herhalde. Yani kiralık verdiğim çocuklar var. Bunlar çok gelişemiyorlar. Bunları ben satayım bari ya. Bunlarla uğraşmak istemiyorum artık. Hepsinden bana iki, dört, altı, sekiz, on iki. Bak bunlar iyi gelişmiş. Hatta bunu kendi kadromda bile oynatırım lan. Newman'in neredeyse yakını yani. Şöyle bir otuz milyon gelse kiralık gelen çocuklardan bir de Dumo vardı. Dumo'nun değeri kaçmış? Dumo da burada aynı. otuz milyon falan gelse iyi abi. Bunların hepsini satayım ben. otuz gelir. Bendeki paralarla bir tane daha bek falan alırım böyle sağlam. Bir şeyler alırım diğer sezon. Neyse abi o zaman bu bölüm Buraya kadar olsun. F A Cup'ı aldık sonunda. İlk Premier Lig sezonumuzu da dokuzuncu sırada bitirdik. Bence yine iyi. Yine iyi yani. Diğer sezon U E F A'ya gidiyoruz. Bakalım U E F A'da neler yapacağız. Sezon sonu diyor. Sezonu bir bitirelim de. Şimdi sadece parama bakmak istiyorum ya çıkmadan. Transfer bütçem ne kadar oldu benim toplam? Maksimum altmış. Tabii maaş bütçesi de ayırmak lazım. Güzel ya. Benim şu kiralıkları satsam bir tane sağlam oyuncu alırım bu arada. Sağlam bir tane bek alabilirim. Ya da stoper. Neyse abi buraya kadar olsun. Diğer bölümde görüşürüz.